Bahar?
Hadi bana ne diyeceksen de. Ne diyeceksen söyle. İçinde tuttukça seni zehirliyor çünkü. Ben senin öfkeni biraz olsun hak ediyor olabilirim ama bu kadar pasif agresif bir tavır hak etmiyorum.
Pasif agresif mi?
Değil mi?
Pasif agresif.
Değil mi ya? Değil mi?
Kimse Bahar değil Evren. Olmayacak. Bak bu sana dank edecek ama çok geç kalmış olacaksın.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Bahar yeni bölümün fragmanı ve tanıtımını sizinle paylaşmaya başladık. Arkadaşlar gece şu anda saat tamamen 2 arkadaşlar ve video atmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu dizi nasıl bir dizi konusunda biraz size bahsedeyim. Dizi tamamen arkadaşlar bir dedikodu dizisi ve bir kadın dizisi arkadaşlar. Tam da kadınların istediği gibi bir dizi ve tam da dedikoduda başrolde oynayan bir dizi diyebilirim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.